bir zenci kadın sallallahu aleyhi ve sellem efendimize gelmiş ya Resulallah demiş herkes sana hayırlar getiriyor ben ne karnımı zor duyuruyorum müsaade edersen ben de senin mescidini süpüreyim namazdan sonra buyurmuş efendimize müsaade etmiş yani millet çıkınca mescitten çalı çırpı ne varsa toplayıp temizliyor günler geçmiş bir zaman böyle devam etmiş kadın günler geçmiş o temizlikçi siyah kadını göremiyorum buyurmuş Aleyhisselam. nerede o kadın ya Resulallah o öldü demişler bana nasıl haber vermezsiniz demiş nereye defnettiniz kadını filan yere defnettik demiş mübarek ayaklarıyla ayağa değilmiş kalkmış ta gömüldüğü yere kadar gidip ben bunun cenazesinde bulunmalıydım demiş orada yeniden cenazesini bulmuş ne yapmış kadın İslam ordusuna bir aylık erzak mı temin etmiş? Hastaların tedavisiyle mi meşgul olmuş? Ben hiçbir şey yapamıyorum. Mescidi süpüreyim ya Resulallah demiş. Peygamberin ayağa kalkıp mezarına gitmesini gerektirecek kadar büyük bir iş yapmış demek ki.